Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Bugün 10.000 kupa olduğumu kutlama günü arkadaşlar. Az önce aslında 10.000 kupa videosunu çekmiştik ve buradaki efsanevi sandığı açmıştım arkadaşlar. Ve içerisinden Edgar'ın yıldız gücü çıkmıştı. Ama elektrikler kesildiği için maalesef ki o videoyu şu an size gösteremiyorum. Tekrardan bir giriş yaptım. 10.000 kupa olduk. Hayırlı uğurlu olsun aşkım.
Hayırlı uğurlu olsun aşkım. Benim de 2000 kupam kaldı. 8000'im.
Vallahi 2 hafta gibi kısa bir süre içerisinde arkadaşlar 10.000 kupayı devirmek, hatta 10.205 kupa olmak bence her baba yiğidin harcı değil diyoruz. Bugün ne yapacağız aşkım? Sen anlatırken ben de şu star hediyesini bir açayım.
Bugün karşıma en iyi karakterinle geliyorsun aşkım. Ondan sonra vs atıyoruz ve cezalı.
Cezalı, aklında bir ceza var mı?
Var tabii ki.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz şimdi Ayşe Reis'le VS'mize geçeceğiz. Toplamda 4 turdan oluşacak. 4 turda en fazla galibiyet alan kazanmış olacak reis. İlk karakterlerimiz bence Tara ile Max olsun.
Niye 4?
Çünkü 4 tane harita var gülüm.
O zaman sen de cezanı düşün, odayı kur. Ellerim yanıyor.
Hazır verdik, başladık. İlk maçımız bu arada savaş topunda. Birazdan Edgar'a yeni çıkardığım yıldız gücüyle de oynayacağız. Bakalım savaş topunu kim kazanacak?
Keşke savaş topu olmasaydı. Savaş topunda hiç iyi değilim.
Oo, bu arada harita değişikmiş. Güzel hasar verdi Ayşo.
Gel aşkım.
Gelirim bak.
Hasarım çok iyidir.
Atarım o golü. Hop.
Hasarım iyi. Ne oluyor lan?
<laughs> Hepsi yok oldu.
Küçük Tara'ya yolladım da <laughs> hiçbir işe yaramadı. Ya sen uzaktan yaklaş bana.
Hadi gülüm.
Gel yaklaş.
Bak gelirim.
Gel.
Topu alayım ben birazcık sürüm arkadaşlar. Panik yapsın. <laughs> Hop.
Panik niye yapayım ya? Hayırdır?
Ya sen dua et benim ultim açılmasın. Hop. Gel bakalım.
Hasar iyi verdim de.
Cristiano GEBLO topu aldı. Hızlıca sürüyordu. Ayşe karşısına çıktı. Kademede dikkatli. Bakalım ceza sahasına girebilecek mi? Golü atabilecek mi?
Aşkım çok geç.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Hayır.
Bence senin için çok geç.
Hayır. Öldürdüm. Bak ben savaş topunda harbiden kötüyüm ya. Çok sinirliyim.
<laughs> Gel gülüm gel.
Rushlıyorum ulan. Ha, uzaktan savaş sen.
Gülüm öldün ki. Hadi eyvallah. Max kaçar. Atayım mı?
Yapacak hiçbir şeyim yok ki. Seninki keskin nişancı ya.
Ben seni biraz öldürmek istiyorum ya. Aa, golü atmayacaktım da yanlışlıkla attım, biliyor musunuz arkadaşlar?
Sen bana hesaplaşmada gelsene reis.
Gülüm karakterini seçebilirsin.
Gene devam ediyorum Tara Hanım'ı bırakmayacağım burada.
Hayır. Farklı bir şey alman lazım reis.
Yok burada bırakmam.
Oho.
İkisinde Tara'yla oynayacağım. İkisinde farklı. Benim zaten iyi karakterim var. Beni delirtme. Ben sen gibi efsane Mac mi çıkarttım?
Bu arada arkadaşlar yıldız gücü de bu yumruk yumruğa mevzusu çıktı efsaneviden.
Onu mu aldın?
Keşke karakter çıksaydı.
Delireceğim.
Hayır, göstermek için yaptım gülüm, bunu almadım.
Ha tamam, Edgar'ı falan alma. En nefret ettiğim karakterlerden bir tanesi kendisi.
Alır mıyım hiç gülüm benim?
Ya gittin bunu mu açtın gerçekten?
Bunu dedin, hesaplaşma bu işte.
Daha böyle iç açıcı bir harita yok muydu?
Önce gülüm bence birbirimize bulaşmayalım. Loot'umuzu yapalım. Bak.
Bak bulaşma diyorsun, geliyorsun reis.
Tamam, bu arada Edgar aldım.
Tamam git başımdan. Edgar'ı almışsın gördüm. Bak aşkım haber vereceğiz birbirimize, tamam mı? Başlıyoruz diye. Loot'tan iyice.
Tamam, lootlanıyorum.
Şartlar eşit olsun.
Bu arada arkadaşlar siz de bir like atın bak. Like atmayanlar atarsa böyle cezalı VS'ler çok gelir.
Başlıyoruz diye söylemezsen ayıp edersin.
Tamam başlıyoruz.
Hayır.
<laughs> Ya ne oldu?
Ne alaka abicim, daha ben lootlanıyorum.
<laughs>
<laughs> 8'e 9. Gel buraya.
Uçayım mı tepene?
Kafama uçacaksın, çok korkuyorum ya.
Hiper şarj ve
Bu kadar.
nasıl lan?
Bu kadar. Hadi bakayım.
Ben var ya hiper şarjı basacağımı yanlışlıkla ultiye bastım. Ben şu bir daha oynayalım. Tamam sen kazandın 1-1. Ama bu modu bir daha oynayacağız. Gel.
Tamam gel. Bu modda kendime çok güveniyorum. Daha doğrusu taracığıma.
1-1 arkadaşlar. Ceza benim aklımda ya şu anda. Ulan nasıl tek yedim ben senden?
Bak lootlanıyoruz. Ya git bunu.
Ama benim lootuma gelme. <laughs>
Ama var ya, yemin ediyorum sana ayıp ettin. Bak ayıp ettin.
Ya niye ayıp edeyim gülüm?
Yok abi ben hasar verdim, sen aldın. Bekleyeceksin beni.
Ben öyle fazla beklemem valla. Bir dakika sonra savaşımız başlar. <laughs> Bunu da bana bıraktı.
Umurumda değil reis. Sana bıraktım tabii. Ne yapayım, geliyorsun.
Oo, sağ ol, sağ ol, arkandayım. Onu da bana bırak.
Bu kadar da. Hayır. Git başımdan.
Bak. Uçarım tepene Ayşo.
Bak reis git, zaten 2 tane fazla sen de görüyorsun değil mi? Haram olsun, helal etmeyeyim.
Birazdan kafanı uçtun mu görürsün helali melali.
Enerjimi bitirdin ya boşu boşuna. Efor sarf ettim onları kırarken.
Başladık mı bu arada? Hadi başla de.
Hayır başlamadık. Son şunu da alayım, başlıyoruz. Aşkım git, Allah aşkına git.
Tamam tamam gittim. Al onu, niye almadın? E ben de bunu alayım.
Burada 2 tane vardı.
Vay! O zaman 8-7 ben öndeyim şu anda.
Tamam bana fark etmez. Alan dışına çıktım eşitlemek için vallahi. Bekle canım fullensin.
Tamam 8-8.
Ama burası benim tersim. Bu tarafa geçer misiniz Edgar?
Ya dalga mı geçiyorsun gülüm, hadi ya. İstediğin yere pus bu arada, ben pusuyorum abi.
Başladık.
Tamam. Panik yapıyor insan ha şu anda. Of be lan!
Yanlış yere uçtun.
Ulti boşa gitti.
Gel. Korkma. Gel buraya.
Geldim oraya.
Var ya.
<laughs>
Ya ulti boşa gitti dedin ya. Hemen dolamaz dedim.
2-1. Öndeyim hala. Ben dedim ben burada bir kere kazanacaktım.
2-1 mi? Bunu saymıyorduk ki.
Evet.
Bunu öylesine oynadık.
Hayır. Vallahi sayıyoruz gülüm, öyle bir şey mi var?
Hayır ya. Öyle bir şey mi var?
Öyle bir şey yok. Vallahi gülüm istediğin karakteri al. Şimdi ne açayım? Basket savaşı açayım mı? Yeşil çayırı açalım bakalım. Ben alacağımı aldım arkadaşlar. Şimdi Ayşe'yi bekliyoruz.
Başla.
Başlattım. 2-1 hala.
Sence ne aldım?
Sonuçlar Nita'yı aldın. Ben de Leon aldım. Bakalım iki sevgili, iki aşık Leon'la Nita.
Aşık değil. Bunlar kardeşmiş aşkım, biliyor musun?
Ciddi misin?
Öyle bir şey okumuştum.
Çok güzel hasar veriyorum.
Ben de veriyorum.
Tamam. Topu ben şuradan bir alabilir miyim aşkım benim?
Gel.
Sen öldün. Seni öldürüp baskete öyle gideceğim.
Ben ölmem. Bence sen öleceksin. Hayır.
Bence sen öldün.
Gelsene reis. Niye gelmiyorsun, canım azdı?
Bir tık canım azaldı.
<laughs>
Niye böyle oldu ya?
Selamun aleyküm.
Lan bu ne?
<laughs>
Nasıl uçtu?
Gülüm uçmadım görüm. Aa, direkten döndü.
Dalga geçiyorsun benimle ya.
Oh be, atamayacağım sandım. Böyle kolay basketleri atmak istemiyorum arkadaşlar. Bu arada senin bu ayı var ya, başıma bela olacak.
O seninle uğraşa dursun.
<laughs> Hemen nasıl?
<laughs> E canın az.
Hayır! Lan!
Aşkım hadi sana güle güle elveda.
Atamayacak bence arkadaşlar. Atamadı. <laughs>
Nasıl lan? Ben o basketi nasıl atamadım?
Hadi sana güle güle.
Çünkü arkadaşlar genelde bunlarda ben savaşan oluyorum. Diğerleri basket atan oluyor. Ayı piyasaya çık git onu öldür, görünmez oldu. Nereden çıkacağını bilmiyoruz.
Hayır ya, ayının yanına girdim yanlışlıkla. Vurma.
Yallah bu sefer attım.
Atamaz arkadaşlar. Attı. Hadi gel bakalım.
Sana bir hasar verdiğim takdirde ayım çıkar. Ona göre hasar alma. Oğlum sende kaç tane var?
<laughs> Benden daha çok var. Hiper şarja bastım. Koşuyorum. Bence yetişemeyeceksin.
Yetişemiyorum.
Hadi eyvallah aşkım benim. <laughs> Aa, nasıl girmedi?
Aşkım asıl sana eyvallah. Ayıma da güç verdim. Ayım ölmüş.
Ulan. Ayını çoktan öldürdüm.
Bak beni sinirlendirme çocuk.
O basketi yazarım. Oh my god. 4 oldu. Gel bakalım.
Maç bitmedi.
Maç 90 dakika değil reis, haberin olsun da. Senin atman lazım orada, benim değil.
Farkındayım.
Oo! Nasıl?
Nasıl aynı anda öldük biz?
<laughs> Tamam arkadaşlar, sonuçta ben kazandım. 3 saniye daha da konuşmaya gerek yok.
Var ya, o görünmez olduğun var ya, orada ölmesem alırdım ben bu maçı.
Geç bunları. Şimdi de knockout modunu açtık. Gülüm seç karakterini. Ben şöyle en güzellerinden bir tane seçeyim, değil mi arkadaşlar?
Ne seçtin?
Söylemem gülüm, sürpriz.
Tamam, benimki de sürpriz olsun o zaman. Dandik bir şey seçtim çünkü benim karakterim yok.
Yerinde olsam uzak mesafe ateş edebilen bir karakter alırdım gülüm. Piper! O ne lan gülüm, ne yapıyorsun sen?
Barley. Kostümlü büyücü Barley.
Bir şey yapamazsın ki Piper'ın karşısında.
Öyle mi diyorsun?
Gülüm öyle diyorum, canını gördün mü?
Gel. Yaklaş o zaman hayatım.
Yaklaşıyorum vallahi, ben yaklaşmaktan çekinmem. <laughs> Ama sen kendi canına bak bence.
Harbiden bu ne lan böyle?
<laughs> Zınk! Oo, ultisini de basıyor.
Ultim bu değil.
Geliyorum. Oha.
Bence gelme.
Bence geleyim. 1-0 şu anda arkadaşlar.
Nasıl ya, nasıl?
Ya Piper'ın karşısına da Barley almazsın ki. Oy!
Güzel vurdun bu arada. Gülüm orası seni korumaz, haberin olsun da.
Sen beni görüyor musun? Ne yapıyorsun ya?
Hop buraya uçarım. Mesela şöyle vurarım.
Bak buralardan geçtiğin takdirde ölersin ona göre.
<laughs> Hadi bakalım. Şu benim yakınına gelmem gerekiyor. Bir yanına gelin de gülüm yıldız gücüme bakacağım.
Yok.
Zınk.
Gel.
Aa seni ileri doğru attırdı. Tamam neyse bunu öğrenmiş olduk.
Ben buradan çıkmam.
Ya gülüm gelsene fightlaşalım.
<laughs> Ne oldu Piper'cığım?
Oho tamam alan kapanacak zaten.
Ne oldu?
Alanın kapanmasını bekleriz arkadaşlar.
He?
Sıkıntı yok.
Gel Piper hadi hadi. Zınk kafasına.
Hayır canım bir kaldı.
Canım bir kalmadı bu arada. Asıl benimki bir kaldı.
Gülüm kaldın kaldın orada sıkıştın. Zınk. Vurayım mı bir tane daha?
Zınk hadi hadi.
Zınk.
Abicim ya. Ama söyleseydim ben de keskin alırdım.
Ay alsaydın gülüm ama haritayı biliyorsun gözünü seveyim. Hadi son harita alırsan sen kazan ya cidden sen kazan.
Tamam ne atıyoruz?
Sıcak bölgede oynayalım mı?
Sıcak bölge bana uyar.
Elmas kapmaca.
Yok, sıcak bölge bana uyar.
Hadi bakalım o zaman kankiler başlıyoruz. Eğer Ayşe olursa komple Ayşe kazandı sayacağım. Eğer alamazsa ben zaten kazanmış olacağım. Hep birlikte göreceğiz VS'nin sonucunu.
Ne aldın? Çok merak et. Oha.
Oo iki tane sıcak bölge var ama burada.
İşte hangimiz daha çok durursak.
Öyle şey mi olur gülüm? O zaman sadece soldakinde savaşalım gel.
Sağdakinde savaşalım bence, gel.
Hangisi oradaki mi? Tamam oraya geliyorum. Ben bu arada mega aldım hiç şaşırmıyorsun. Hayır. Sen %5 yaptın.
Tara'nın hasarını hafife alma.
Çok fazla hasar veriyor arkadaşlar. Meg bunun karşısında durabilir mi?
<laughs> Efsanevi de hani.
Gülüm efsanevi de. Zık! Aldı mı? Hayır ya canı bir kaldı.
Hayır. Robotundan düştün. Çok iyi.
Zınk!
Hayır.
Çok iyi be. Tamam arkadaşlar burayı savunmam gerekiyor.
Sen orayı savunamazsın aşkım, geliyorum.
Gelme. Gelme.
Var ya sana bir hasar vermeme bakar.
Gelme.
Ve verdim o hasarı. Ve seni şuraya çektim.
Hayır. Nasıl ya?
Yallah.
İmkanı yok ki arkadaşlar.
<laughs>
Meg'le Tara'ya.
Ray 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 ray. 39 40.
Gel buraya gel. Abicim verdiğin hasara bak. Oha ya.
Robotundan indiğine göre.
Ben var ya çok yanlış bir karakter seçtim ha.
Tara çok iyi ya. Ben çok seviyorum.
Hadi. Gülüm ama yere kaçıyorsun, olmaz ki böyle, ayıptır ya.
E sen de doldur biraz.
Ultiye basmıştım.
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya. Hayır.
Ultim.
Ya ama çok hızlı gitti. Hayır. Ya bunun özel gücü falan yok mu başka?
Geliyorum. Canım az ama geliyorum.
Tamam, gel şimdi buraya sen.
Lan nasıl?
Tamam, bu saatten sonra asla geçirtmem arkadaşlar.
Ama robotuna nasıl? 50-50 olacak.
Uf.
Aşkım ben bırakmam. Şu an beni geçtin.
Bu arada benim yıldız gücüm bana can veriyormuş he.
Bak seni şu an şöyle bir... Bu arada 50'si burada, 50'si diğer tarafta da olacak herhalde.
Ciddi misin?
Evet.
Böyle bir şey mi varmış?
Ben gidiyorum.
Ben geliyorum.
Gel aşkım yanıma.
Hayır ya.
<laughs>
Var ya çok saçmalık. Vay arkadaş.
Ray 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 canım Tara.
Kaybettik. Tamam gülüm, sen kazandın. Neydi cezam söyle.
Sen öndesin ama sen demiştin ki bunu alan kazansın, doğru mu?
Evet. Evet doğru.
Ben böyle bir adaletsizliğe yokum. Kendime de güveniyorum. Tara Hanım'a da güveniyorum. İstediğin haritada alan kazanır. Bak ama istediğimi ama savaş topu da açmazsın be reis.
Savaş topu açtım yine. İstediğini al.
Bak.
Ya gülüm söyle o zaman.
Gerçi savaş topu iyi. Basket açma da ne açıyorsan aç.
Hadi bakalım. El Primo Tara'ya karşı ya. Ayşe hiç karakterini değiştirmiyor. Sevdi herhalde Tara'yı. Yapacak bir şey yok.
Ben Tara'yı çok seviyorum. Edgar ve bundan da nefret ediyorum.
Oha! Bir dakika. Şöyle birazcık ulti kasmam lazım. Sana bir iki yumruk atamaz mıyım ya? Zınk!
Hayır.
Punch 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 punch! Zınk!
Hayır ya. Bu olamaz ya. Canına bak.
Geliyorum. Atayım mı?
Şu an çok sinirliyim. Nasıl aldın lan?
Sen demeyecektin istediğin haritayı aç. Oha! Hayır! <laughs> Paslaşırım.
Ya git başımdan.
Lan nasıl?
Ben o golü attım reis.
Atamazsın. Çıktım ya.
Hadi bakayım.
Gel.
Ultimin açılmasına bak. Ne oluyor lan?
Zınk.
Oğlum ne oldu? Ama reis.
Gel ultinin açılmasını bekle.
Hayır yapma. Yapma. Hayır bekle.
Şöyle biraz paslaşayım arkadaşlar.
Bekle.
Neyse bekledim, gel. Hazır mısın?
Hazır değilim. Hayır.
Bir çılgınlık yapayım mı?
Kafama mı uçacak? Ne gibi?
Bak bir şey geliyor yukarıdan aşağı.
O ne lan?
Bir tane daha yapayım mı?
Evet. Aşkım yapma lan.
<laughs> Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım?
Ben de seni şöyle ortaya çekeyim mi?
Hayır!
He?
Uç! Daha sonrasında uç!
Git başımdan.
Lan nereye gitti lan şu?
Git başımdan.
Onun golü olmaması lazım. Hayır, punch punch punch!
Ya. Ay.
<laughs> Ayşe'cim bu sefer atıyorum golü. Seni çok seviyorum.
Atma. Atma.
Cezada görüşmek üzere.
Atma.
O atamadım. Nasıl atamam ulan ben?
Ne haber? He?
<laughs> Ya yumruğuna başlayacağım çocuk.
Abi cana baksanıza.
Ne? Ray ra ra ray ray. Bak sektire sektire geliyorum ya. Hiç acelem yok.
Hadi gel bakalım.
Hayır, ne çabuk uyandın sen.
<laughs> Zek.
Aşkım.
Bu sefer alman lazım.
Hayır, hayır, hayır.
Top sende mi? Ulan senin böceği öleceğim. Küçük tarhana böceği.
<laughs> Aşkım canlanabilirsen var ya süper olur da.
Canlandım ya zaten.
7 saniye içinde atman lazım.
Sağa gösterip sol mu vuracak? Gel şu an atsam atarım arkadaşlar. Neyse kendim gol oldum bari.
Ana bekle bekle.
<laughs> Kafası karıştı orada.
Kafam karıştı tabii, sen bekledin ya. Berabere bitsin diyeceğim zannettim.
Arkadaşlar cezamı açıklıyorum. Yani şöyle izin çekeceği cezayı açıklıyorum. Gülüm benim, gel direkt ben lobiye.
Kendi kendime kaşındım değil mi? Ama güzel oynadım. Kabul et.
Bana güzel bir waffle söyle de hayatım. Bir waffle yiyeyim ya arkadaşlar. Değil mi? Bence güzel bir ceza olur senin için.
Tamam, ben bu waffle'ı ısmarlarım. Ama güzel oynadım. Nasıl oynadım yorumla.
Vallahi güzel oynadı arkadaşlar. Ayşe Reis'i tebrik ediyoruz. Waffle'ımız geldi mi biz de buradayız. Arkadaşlar waffle'ımız geldi. Demek ki neymiş gülüm benim? Brawl Stars'ta biraz daha kendini geliştirmeden bana meydan okumayacakmışsın. Bu ne ya gülüm?
Sen bir boş yapma da çok çekişmeli geçti. Aslında ben kazanmıştım. Dedim ki haksızlık olmasın. Boş yapma, waffle niye aşkım? Ben bu tarayı maxladığımda tekrar kapışalım.
Sen bana yarım ekmek döner mi söyledin, waffle mı söyledin? Allah aşkına bu ne arkadaşlar?
Waffle söyledim.
Aha da arkadaşlar burada. Neyse şunun bir tadına bakayım çileğinin. Arkadaşlar Ayşe Reis'in kesesine bereket. Böyle cezalı VS'leri daha fazla istiyorsanız ve videoyu beğendiyseniz kankiler ne yapsın gülüm?
Afiyet olsun aşkım. Videomuza like atsınlar ve tekrar sana buradan meydan okuyorum. Maxladığımda taramı tekrar vs atılacak.
Atalım reis, sabaha kadar atalım. <laughs>
Kankiler, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Ben de bunu afiyetle yiyorum. Şimdi elim yüzüm çikolata olmasın.